Biz değil. Şunlar biz değil. Sakın ha. Bu lafı duydun, bu dersi duydun, adım atacaksın. Adaleti Kur'an-ı Alem kapısına durup ribaya yasaktır, girmeye hakkın yoktur der. Zaman ihtiyarlandıkça Kur'an gençleşiyor, rumuzu tevazu ediyor. Yani ortaya koydukları hakikatler daha çok ihtiyaç hissediliyor. Allah Allah, asla ya. Külliyat olmasa ne yapacaktık ya? Allah'ını seversen ya. Bazen böyle dehşet alıyorum da sonra bu zaman olmaması lazım diyordunuz. Ya. İyi ki var ya. Var da bu haldeyim. Ben okuyorum bu haldeyim. Okumayan, bilmeyen ne haldedir? Belki onun belki bir kurtuluş olabilir. Fetretten alır ama bu dersi duyacak, adım atmayacak. La vallahi. Şansın olacak ha. İnşallah olur. Ama ben bilmiyorum. Kim olursa olsun. Gene diyecekler ya, gene vurdum. Kimseye bir şey vurdum yok, kendime yapıyorum. İşine gelmese ne olur? Allah rızası için kapat ya düğmeyi. Dinleme bu serseri. Eğer beni dinliyorsa ama ben hoparlör gibiyim. Bunu seslendiriyor. Ha ustadı sustu. Ama burayı yanlış şey yorumluyorsam Allah aşkına de ki yanlış yaptım. Tamam. Bak. Topladık. Bankalar belki yanlış yer okuruz. Riba İslam'a zararı mutlaktır. Riba atalet verir. Atalet, tembellik, hareketsizlik verir.
Tembellik.
E, şevki sayı söndürür. Söyle manasını.
Çalışma şevkini söndürür.
Çalışma şevkini söndürür. Ribanın kapıları hem de onun kapıları olan bu bankaları her dem nefi, nefi ise yani menfaatı ise beşerin en fena kısmınadır. Onlar da gavurlardır. Onu Sunatulat işaretten okudum. Tamam. Bu sözlerden. Göstereyim ki ikna olasınız. Ezberden okumuyorum uyduruk. Onun bankaların getirmiş olduğu menfaatı beşerin en fena kısmınadır. Onlar da gavurlardır. Gavurların da nefi, yani gavurların da istifade edenlerin içinde en fena kısmınadır. Onlar da zalimlerdir. Her dem zalimlerdeki nefi en fena kısmınadır. Onlar da sefillerdir. Alem İslam'a bir zararı mutlaktır. Mutlak beşere her dem refahı nazar şeride yoktur. Zira harbi bir gavur hürmetsizdir. Yani düşman, düşmanına böyle Müslümanın ciğerini, kalbini sömüren düşman olan bu gavur hürmetsizdir, itaata masum değildir, içmesizdir, demi hederdir, kanı dökülmeye layıktır. Her daim, her dem.
Başka bir yer okuyayım. Bak orası çıktı. Açacağım yer çıktı. Beşerin haya, beşer hayatını isterse enva ribayı öldürmeli. Beşer hayat isterse faizin türevlerini öldürmeli, çeşitlerini. Tabaka yavastan tabaka yavama sıla-i rahim kopmuştur. Sıla-i rahim demek ana baba ziyareti değildir. O bir unsurudur. Sıla-i rahim Bismillahirrahmanirrahim'deki rahimin bağı demektir. Allah'ın onayladığı bağ. Rahimin bağı. Yani namaz kılmak sıla-i rahimdir. Allah ile bağdır. Oruç tutmak, sünnet-i seniye uymak Resulullah ile sıla-i rahimdir. Mütedeyyin anne babaya, Müslüman akrabalara ziyaret etmek sıla-i rahimdir. Allah onaylıyor. Dinsiz, seni gördüğü zaman dine hücum eden, dine hücum etmeyi hatırlayan, dine küfür etmeyi hatırlayan seni görünce akraban, onlara katı sıla-i rahim, sıla-i rahimdir. Gitmeyeceksin. Katı sıla-i rahim, sıla-i rahimdir. Çünkü sıla-i rahimin manası rahimin onayladığı bağ. Yöntem, sistem. Allah onu onaylamıyor. Onun için en büyük sıla-i rahim hukukullah, Allah ile bağın, namaz, oruç vesaire. İkinci bağ sıla-i rahimin, hukuku Resulullah. Resulullah ile bağ. Üçüncü bağ hukuku asfiya. Asım-ı cedidi. Asım Risale-i Nur'a bağlılığın. Dördüncüsü hukuku mütedeyyin valideyn. Dördüncü sırada o geliyor.
Hukuku Kur'an yok muydu abi o sırada?
Ha?
Hukuku Kur'an yok muydu o sırada?
Ya hulukul Kur'an dördüdür. Kur'an ahlakı budur. Sıla-i Rahim bu. Yani hukukullahı nereden bileceğiz? Kur'an'ı tarif ettiği. Tabaka yavastan tabaka yavama sıla-i rahim kopmuştur. Aşağıdan fırlıyor sadai ihtilali ve veliyai intikami ki haset enini. Yukarıdan iniyor zulüm ve tahkir ateşi, tekebbürün sikleti, tahakkümün saikası. Aşağıdan çıkmalı tahabbub ve itaat, hürmet ve hem imtisal. Fakat merhamet ve ihsan yukarıdan inmeli. Hem şefkat ve terbiye, beşer bunu isterse sarılmalı zekata, rib, ribayı tard etmeli. Kur'an'ın adaleti babu alemde durup, alem kapısında durup ribaya der yasaktır, hakkın yoktur dönmeli. Dönmeli, dön de kardeşim.
Dinlemedi bu emri, beşer yedi bir sille, beşer yedi bir sille müthişini yemeden bu emri dinlemeli. Haşiye, kuvvetli bir işareti gaybiyedir. Evet, beşer dinlemedi. İkinci harbi umumi ile bu dehşetli silleyi de yedi. Üçüncüsünü yemeden bu emri dinlemeli. Buradan çıkacak zaten. dört yüz iki sözleri bakayım. Çok şiddetli bir ihtiyaçtan bu dersi çabuk acelen yapıyorum. Çok sıkıştırdılar. Ondan sonra onun için yapmak böyle seçiyorum.